Naz. Ne yapıyorsun burada?
Babamı düşünüyordum. Babacığımı. O olsaydı şimdi her yere benimle gelirdi. Hiç gıkını çıkarmazdı. O zaman kendimi bu kadar yalnız hissetmezdim muhtemelen. Gerçi yani şu durumda beni görmek ister miydi emin değilim.
Eline ne oldu?
Ha, yaktım, yaktım bir şey. Geçer.
Nasıl geçer önemli değil. Onun için gelmedin mi?
Yani evet, baktırmak için geldim de.
Ee,
Yani aslında yirmi senelik meslek hayatımda sayısız kere elimi yaktım. Ama hiçbirinde hastaneye gelmedim çünkü bir şey sürüyorsun geçiyor. Ama işte şey dedim, hani evren görürse belki benim için üzülür. Bana şefkat gösterir dedim. O yüzden kalktım geldim.
ama girmemişsin içeri.
Evet, demek birazcık onurum varmış hala. Ben nasıl böyle bir insan oldum sence? Yani ufacık bir ilgiye muhtaç bir hale nasıl geldim ben? Ben çünkü e, çocukluğumdan beri hep şey diye övünüyorum kendimle. İşte özgürüm, yalnızım, güçlüyüm, her şeyi tek başıma hallediyorum. Ama şu anda acınacak durumdayım bence.
Bak ne olur böyle düşünme.
<laughs>
Bak gerçekten yaşadıkların zor. Yerinde kim olsa aynısını hissederdi. Ama bak sana söz veriyorum. Bundan birkaç ay sonra şu yalnızlık meselesiyle ilgili gerçekten bir daha düşünmeni isterim. Çünkü bebek doğduktan sonra diyeceksin ki keşke biri gelse beş dakika ne olur ben bir tuvalete gideyim diyeceksin. Bir sıcak kahveye muhtaç kalacaksın biliyor musun?
Sence ben bu çocuğu doğurmalı mıyım? Yoksa bu durumda bir çocuk sahibi olmak çok büyük bir bencillik değil mi?
Hmm. Okey, annelik vicdanı loaded. İnan bana bu soruyu soran hiçbir anne bebeğine bencillik etmiyordur.
Gerçekten doktorum olarak başladığım bu yolculuğa <laughs> psikoloğum olarak devam ediyorsun gerçekten. Hakkını ödeyemem.
Tamam hadi gel şu eline bakalım biz ya.
Hayır hayır hiç. Ben zaten dikkat çekmek için geldim.
Ne demek hayır?
Hiçbir önemi yok. Gideceğim bir merhem.
Emin misin?
Eminim ne olur beni içeri sokma.
Ya biz de boşuna okumuş olalım, buna hiç bakmayalım.
Hayır.
Ha?
Hayır.
Dikkat et kendine ne olur.
Tamam. Teşekkür ederim.
Tamam. Rica ederim.
Tamam, sen raporları odama bırakırsın.
Tamam hocam.
Ha, Evren hocam, bir saniye bakar mısın?
Buyurun hocam.
Ee, Naz, Naz buradaydı, dışarıdaydı. Biraz önce onunla konuştuk da.
Kontrol için mi?
Yok, onun için değil. Başka bir şey için gelmiş ama sana görünmek istemediği için içeri girmek istemedi.
Madem görünmek istemedi, beni görmek istemiyor, o zaman niye söylüyorsunuz bunu bana hocam?
Çünkü kız çok kötü bir halde Evren. Yani günlerdir aramadığın için ne halde olduğunu bilmiyorsun tabii.
Onu, onu o gece o konuşma yapmadan önce, açıklama yapmadan önce düşünecektim.
Ya Evren yapma Allah aşkına ya. Naz o gün o konuşmayı, o açıklamayı yapmasaydı Bahar öğrenmeyecek miydi sanki?
Ben bak.
Madem bak o çocuğa babalık yapmayı kabul ettin. Sözünün arkasında dur ve ona göre davran bence. Tamam.
Naz!
Rengin mi söyledi? Yok ben gidiyorum zaten, bir şey yok.
Yok yok, hayır yok. Abi usta sen yürü.
Hayır bırak. Hayır ben gidebilir miyim?
Yürü.
Vallahi gelmedim.
Geldin işte, buradasın. Ne olduğunu söyleyecek misin? Ne oldu? Evet.
Gerçekten merak mı ediyorsun? Ha? Söyleyeyim. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Evet gibi hissediyorum kendimi. Biliyorum ayrıldık. Sakın böyle bir şey söyleme bana. Ben sadece kendi duygumdan bahsediyorum. Sadece bana ait olan duygudan. Yapamıyorum yani. Bak şuraya, şunun için geldim bu hastaneye. Sırf seni görürüm diye. Belki bunu görürsün, üzülürsün, birazcık bana şefkat gösterirsin diye geldim. Halime bak. <laughs> Aptallık. Çok kötüyüm. Gerçekten sürekli ağlamak istiyorum. Böyle hormonlarım tepemde. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Çünkü gerçekten sevdiğim bir insanın ilgisine ihtiyacım var. Şu an öyle bir durumdayım. Karnıma bile bakmıyorsun. Farkında mısın? Gördün mü?
Niye bakmayayım karnına Naz?
Bakmıyorsun. Niye söyleyeyim mi? Çünkü hani bakar, bir bağ kurarsan çocuğumla Bahar'ı kaybedeceğinden korkuyorsun.
Ben sadece sana sinirliyim. O açıklamadan sonra biliyorsun.
Sin- ha. Sinirlisin.
Evet.
Sinirlisin. Evet. Haklısın, sinirlisin bana. Bence senin de kendini kandırma kılıfın bu, biliyor musun? Sinirlilik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.